Arkadaşlar merhaba. Size bugün Sonoff'un Basic R dört olan rölesinin abajurumuza nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Ürünümüzü açalım. Ürünümüzün içinden dört adet kapaklarının montaj vidası çıkıyor ve ürün çıkıyor. Kullanım kitapçığı. Burada kapaklar demonte olarak gelmiş. Bu kapakları söküyoruz. Elimizle vidalarını daha sonra takacağız. Üründe bir in, bir out var. Yani şöyle, buraya iki yüz yirmi volt kablodan gelen kablo uçlarını bağlıyoruz. Şu kısma da out yazan yere de abajurumuzdaki kabloları bağlıyoruz. Tekrar etmek gerekirse in yazan yere iki yüz yirmi volt girişi, out yazan yere abajura giden elektrik kablosunu bağlıyoruz. In yazan yere şu şekilde bir uçları açık olan ben hazırladım. Yardımcı olarak pense kullanabilirsiniz, yan keski kullanabilirsiniz. İki adet de yıldız tornavidaya ihtiyacınız olacak. Bir tanesi kalın uçlu, bir tanesi de ince uçlu. Ben kabloların uçlarını açtım. Bu yüzden hemen bağlantımı hızlı bir şekilde size göstermek istiyorum. In yazan yere kablo rengi, kablo yönleri fark etmeksizin montajını yapıyorum. Klemens'in içerisine kablo uçlarını taktıktan sonra klemens'in vidalarını iyice sıkıştırıyorum.
Bu noktada size kimsenin söylemeyeceği bir e, bilgi vereceğim. Kesinlikle iki yüz yirmi volt olan elektrik kablolarının klemensleri çok iyi sıkılmalı. Yani kırmayacak şekilde gücünüzün yettiği kadar kablonun şu şekilde sallasanız dahi ve şöyle çektiğinizde çıkmayacak şeklinden olduğundan emin olun. Bağlantısını gördüğünüz gibi gerçekleştirdim. Burası iki yüz yirmi volt girişimiz. Daha sonra bu kapakları üzerine takıp bu kablonun sıkışmasını sağlayan vidaları da sıkarsanız kablonuz zaten hiç oynamayacaktır yerinden. Ben şimdilik size göstermek amaçlı yaptığım için bu kablo kapaklarını takmıyorum. Hemen abajurumdaki kablo bağlantısını da yapayım. Onu size yaklaştıramayacağım. Çünkü biraz kablom kısa. Hızlıca bağlantılarımı yapayım. Evet. Gayet başarılı bir montaj oldu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi iki yüz yirmi volt enerji veriyorum röleye. Rölenin mavi ışığı yanıp sönmeye başladı. Kesik kesik mavi ışık yanıyor. Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok yaklaştıramıyorum kameraya. Ben de bu arada eWeLink uygulamamı açıyorum. Size ekran kaydında sağ tarafa ekranın ekleyeceğim. O yüzden şöyle rölemi sağa doğru çektim biraz. Sağ taraftan artı butonuna basıyorum ve cihaz ekle diyorum. Cihaz ekledikten sonra sonraki diyorum. Direkt olarak Sonoff Basic R dört olan rölemizi gördü. Sağ, sağ tarafındaki artı butonuna basarak rölemin Wi-Fi ağıma eklenmesini sağlıyorum.
Biraz uzun sürdü. Evet, ekleme başarıyla tamamlandı. İleri diyorum. Buna Basic R dört kalabilir. Sonraki diyorum. Bitti diyorum. Evet, şu an kapalı vaziyette. Buradan telefon uygulamasından açtığımda abajurum açılmış oluyor. Kapattığımda kapanmış oluyor. Aynı şekilde biz cihaz üzerindeki bir ufak siyah açma kapatma düğmesi var. Buradan da açtığımız zaman yine Sonoff uygulamasında da açıldığı görünüyor. İsterseniz buradan uygulamadan açtım. Düğmeden kapattım. Tekrar düğmeden açtım. Uygulamadan kapattım. Evet, Sonoff Röle'nin bağlanma şekli bu şekilde arkadaşlar. Basit, kullanımı da çok kolay. Güzel bir uygulama. Hangi Wi-Fi ağına bağlı olursanız olun, evinizden uzakta nerede olursanız olun, yeter ki röleniz evinizdeki internete bağlı olsun. Dünyanın herhangi bir yerinden bu lambayı açıp kapatma şansınız var. Çok da güzel bir uygulama. Evinizde ışık unuttum, açık unuttum, kapalı mıydı, nasıldı derdine son. Kanalımız çok yeni arkadaşlar. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da lütfen beğenin. Teşekkür ederiz.